Hepinize merhaba canlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz? Uzun zaman oldu mu? 3-4 gün oldu video atmayalı. Çünkü o kadar yoğun bir zaman dönem geçiriyorum ki yani inanılmaz yorucu ve 3 gündür annem yoktu yanımda, biliyorsunuz. O izine ayrılmıştı. En sonki videomda anlatmıştım. 3 gün boyunca yalnızım demiştim. Günler su gibi akıp geçti ve bitti. Şimdi de ben izinliyim. Perşembe ve cuma evde olacağım. Annem bu sefer tek kalacak otelde. Bu seferlik böyle oldu. Ama öyle bir zamanda gittik annem. Gerçekten çok zorlandım. İnanılmaz derecede. Neden derseniz çünkü denetim geldi otelimize. Yıldız denetim. Hani bilenleriniz biliyordur belki, bilmeyenler için söyleyeyim. Otelin hani yıldız kazanması veyahut da kaybetmesi bu denetime bağlı. Hani 4 yıldızsa otel denetimden sonra 5 yıldız oluyor. 5 yıldızsa hani kötü geçtiyse 4'e düşüyor. Öyle bir denetim. Denetimden bir gün öncesi zaten ertesi gün denetim gelecek diye o kadar stresli ve yorucu geçti ki bir gün öncesi benim için. Hani meydan işini biz normalde 5 dakika, 10 dakika, 15 dakikada yapıp çıkıyoruz biliyorsunuz. Ama denetim gelecek diye 1 saat boyunca meydan işi yaptık. Ben de camlardayım. Aynaları siliyorum, camları siliyorum. Lobi katının üst katını, alt katını sildim. Camlarını düşünün, bir dünya ayna var, cam var. Bütün hepsi elimden geçti. 1 saat boyunca ayna sildim, cam sildim. Ondan sonra yukarı çık bakalım, malzemeni getir bakalım, çıkışını yap bakalım, misafirine bak, koridorunu süpür sil. Yani çok kötü, o gün bittim artık dedim yani. En son saat 3 olsun da artık dinleneyim diye beklerken Allah'a şükür saat 3 oldu dedim. Tam biraz dinlenme saatim, oturacağım dedim. Şef aradı. Çıkışım çıkmış ekstradan. O kadar kötü oldum ki o an, yemin ederim size ağlama derecesine geldim. Neredeyse ağlayacaktım yorgunluktan. Bir de tek başınasın. Yani bir çöpünü atabilecek birisi olsa yanında veyahut da bir yatağını yapıverse diye böyle bekledim. Gözüm yollarda kaldı gerçekten. Çok kötü oldum. Ertesi günü denetimin olduğu gün, yani dün de denetimciler geldi. Öyle bir stresliydi ki tek bizim değil, bütün departmanlar için çok stresliydi. Yani halını sil bakalım, böyle yere çöktüm, halımı sildim, böyle köpürte köpürte böyle öldüm bittim, kollarımda derman kalmadı gerçekten, çıkışımı yapıyorum bir yandan. Yani anlatılmaz yaşanır dereceydi o yoğunluk ve yorgunluk.
Neyse Allah'a şükür atlattık. Yıldız kazanmışız değil mi Barış? Evet, otelimiz kaç? 4 yıldızmış zaten bizim otel. 5 yıldız olmuş. Ben 5 yıldız sanıyordum bu arada otelimizi canlarım. Ama 4 yıldızmış. 5 yıldız olmuş işte. Hayırlı uğurlu olsun. 5 yıldızı kaptık. Allah'a şükür hani bir sıkıntı bir sorun olmadan. Sonra ne diyecektim sizlere? Vallahi kafam o kadar şey ki. Şimdi de işten geldik. Çok kötüyüm. Dehşet çok kötüyüm. Ama size bir bilgilendirme amacıyla bir video çekeyim dedim. Hakime nerede, ne yapıyor bir merak etmişsinizdir diye. Sonra kargom geldi. Kargomu göstereceğim size ne aldığımı. Bir de deneme yapacağız sizinle bir. Ben yaptım da size de göstereceğim. Bugün günlerden de çarşamba. <clears throat> Yarın ve yarından sonra evdeyim. O da biter. Hemen cumartesi olur. Otele geri döneriz. Ne yapalım? Böyle iş, ev, iş, ev bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi de işte işten geldik, bir şeyler atıştırdık, bir şeyler yedik. Barış işe gidecek. Şimdi oturuyor. Telefonla biraz oynuyor. Değil mi Barış?
Evet canım.
<laughs> İşe gidecek. Onun da 5 dakikası kaldı. İkinci işine gidecek. Neyse işte bir şeyler atıştırdık. Yedik, karnımızı doyurduk. Ben de size bir video başlangıcı yapayım dedim. Bu arada bugün bileğimi incittim canlarım ben. Bileğimi incittim. Bileğim zonk zonk zonkluyor. Çok kötü oldum. Bugün 2 tane çıkışım vardı. İkisi de berbat ötesiydi çıkışların. Anlatamam yani. Keşke videoya çekseydim. Çok kötüydü, çok pisti. İşin içinden çıkasıya öldüm tek başıma. O süre zarfında ne ara yaptım? <clears throat> Burktum mu? Vurdum mu? Gerçekten hatırlamıyorum. Sonrasında acısı çıktı. Öğleden önceden beri şu saat oldu. Hala kolum zonk zonk zonkluyor yani. Çok kötü ağrıyor, acıyor. İş çıkışı annemgile uğradık. 2 dakika annem bana bir şeyler katmış. Onları da göstereceğim. Hemen şöyle göstereyim elimi size. Böyle canlarım. Annem hemen zeytinyağı sürdü. Birazcık ovdu. Bir de siyah zeytin çekirdeklerini çıkartıp dövüp elime sardık bu şekilde. Şu gördüğünüz leke olan yer zeytinden dolayı canlarım. Hani korkmayın. Dışta görünür hiçbir şey yok ama içten o kadar çok acıyor ki. İnşallah bir an önce geçer. Geçer, sabahtan beri geçer inşallah diye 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 geçmiyor. Tam neresi acıyor diyeyim ben size. Bakın bekleyin.
Heh. Canlarım biraz çok sıkmışım galiba, bunu ben açayım. Canlarım bakın. Tam şurası. Şu kenarı buralarıma vuruyor. Aha bura bak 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 bak. Aha bura. Bura. Buralara vuruyor. Şuradaki damarlarıma vuruyor. Üst tarafta hiçbir şey yok. Bütün sıkıntı şura. Şuralar, şuralar. Ah, buralarıma vuruyor. Böyle gidiyor. Şu alt kısmı çok dehşet bir şekilde acı çekiyorum. Vallahi acı çekiyorum. İnşallah, İnşallah zeytin iyi gelir. Barış bir şeyler izliyor. Onun sesi geliyor bu arada. Bunu benim geri sarmam lazım. Bak çözdük ama. İşte tek başıma bu kadar oluyor. Ne yapayım? Canım.
Sıkma sıkma.
Acıyor ama.
Tamam sıkma. Bak şunu
Ama gevşek de bırakınca olmuyor Barış. O zaman hiçbir anlam olmaz.
Olur mu canım ya? Olur mu? Sıkmayacaksın. Sıktığın zaman bu sefer de daha çok acıyacak. Anladın mı?
Şu an sıkıldı sanki bayağı.
Ağzını açalım.
Barış, sabah sadece şura diyordum ya. Şimdi buramı komple almış acısı.
Ya kolay değil ki. Bu elle zorladın, daha çok çalıştın.
Çıtır. Bir selam vereydin ablalara, balkondan çıktı geldi yatak koydu ya şuraya. <laughs> Keyfe bakın. Durum bundan ibaret canlarım. Hadi bakalım Barış'ı geçireyim ben. Sonra size kargolarımı göstereyim. Oy oy evet. Ay telefon gidiyor. Bir dakika. Heh. Ay. Ay. Heh. Evet canlarım, Barış'ı geçirdim ben. O işe gitti. Ben de kaldım baş başa sizinle beraber evdeyim. Bir de çıtırım var. Çıtırım da şimdi nerelerde bir yerlere girdi yatıyor herhalde. Trendyol'dan ne sipariş verdim, neler geldi onları göstereceğim. Birkaç bir şey daha sipariş verdim, onlar gelmedi. Daha dün verdim. Birkaç güne gelir. Geldiğinde onları da gösteririm size.
Biliyorsunuz benim çamaşır makinesi uçuyor. Böyle alıyor başını gidiyor bir yerlere. Ondan dolayı çamaşır makinesine ayak aldım. Şöyle göstereyim. 4 tane böyle. Bir tanesini açayım hatta. Şu şekilde. Şöyle canlarım. İsmi ne diye geçiyor? Ayaklık mı? Neydi? Bir şey böyle. Şuraları plastik. Hepsi plastik. Bir paketin içinde 4 tane var. Bir paket daha var. Böyle 8 tane. 28 TL falandı fiyatı da. Normalde 4 tanesi yeterdi normalde ama paket halinde satıldığı için 8'li satılıyordu. Ben de aldım 28 lira. Birini makine yani lazım olur bulunsun dedim. Onu aldım 28 TL'ye. Daha sonra şöyle kaş usturası aldım. Ben hep bunu kullanıyorum biliyorsunuz zaten. Çok kolaylık oluyor ve güzel oluyor. Öyle kalınlaştırma falan da olmuyor bende. Kaşlarımı bununla alıyorum. Artık cımbıza veda ettim. Edeli de bayağı uzun zaman oldu. Ve çok ama çok merak ettiğim, herkesin hemen hemen aldığı bir şey aldım. Hiç uzatmayayım, göstereyim. Tadadadam! Ben de aldım. Herkes alıyor. Ben niye almayayım dedim. Bir de zaten evde kedin köpeğin varsa mutlaka olması gereken bir şey bu. Gerçekten denedim ben az önce. O kadar memnun kaldım ki dedim. Wow dedim, bu kadar mı yani dedim. Efsane bir ürün. Bu yapışkanlı rulolardan 1000 kat daha iyi. Onları hemen bir yere sürtüyorsun. Zaten doluyor. Yapışkanı hemen bitiyor. Ondan dolayı bu çok çok iyi. Sadece evde kedisi köpeği olanlar değil, olmayanlar da bunu kullanabilir. Benim gördüğüm, takip ettiğim sayfalar var. Onlar da aynı şekilde kullanıyorlar. Mesela evi süpürüyor kadın. Süpürdükten sonra bir de üstünden bununla geçiyor. Ona rağmen bir dünya toz çıkıyor. Toz, kıl, tüy çıkıyor. Böyle çıkanları da gösteriyor böyle. Kadın hatta çok şaşırdı. Ben de evde kedim yok, köpeğim yok. Ne bileyim hani süpürdüm. Süpürmeme rağmen dedi böyle çıktı. Ben de şimdi sizinle beraber yapacağım. Size göstereceğim. Ne kadar kıl, tüy, bilmem ne, toz çıktığını. Şeyin içi, bakın size şimdi ayrıntılı göstereceğim. Şu kısmı böyle yapışkan falan değil. Normal kilim olur ya, kilim mi derler ne? Böyle koridorlara halı falan olur ya, bizim oteldeki halının şeyinden böyle kumaşı. Karşı taraftan gülme sesleri geliyor bayağı. Ondan sonra şurada bir tane tuşu var. Buraya basıyorsun.
Şurada bakın. Şurada bir tık yeri var. Onu açıyorsun. Açtığında içi bu şekilde. Şu alanı bomboş. Bu alan dolacak çıkanlarla. Ne çıkarsa burada birikiyor. Gırgır gibi. Şöyle geri kapatıyorsunuz. Bunu ben hemen <clears throat> size göstereceğim. Sizle deneyeceğim. Hadi gelin deneyelim. Mesela mutfağın halısındayız. Buraya gelip çıtır çok güzel yatıyor. Açık ve net gösteriyorum. 2-3 gündür de süpürmüyorum. Süpürmediğimin hali bu. Zaten bakın görünüyor. Yani bu kadar da gösteriyorum size. Şimdi bununla çıkan sesi de duyun. Yani bunu elektrikli süpürgesi bile almıyor bazen bu tüyleri. O derece böyle yapışmış oluyor. <clears throat> Şimdi çıkan şeyleri ben size göstereceğim. Ses bu. Bayağı ses çıkıyor. Devam ediyorum ben. En son gösteriyorum. Evet canlarım, gördüğünüz bu komple halımın hepsini aldım. Şimdi hazır mısınız çıkacakla? Ama bana laf etmeyin. Yapacak bir şey yok. Görüyor musunuz? İnanılmaz bir şey. Bakar mısınız? Şu çıkanlara. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Şu çıkana bir bakın. Sadece halı üstündeki çıtırın tüyleri. Gerçekten ve toz. Tüy ve toz. Görüyor musunuz? Efsane bir ürün. Ben 60 kusura aldım canlarım bunu. 60, 65, 69 arası. 70 de düz hesap. %100 hak ediyor. Şimdi diğer tarafa gidelim. Hadi bakalım, deneyeceğim. Mesela burayı da deneyeyim canlarım. Buraya hiç o çıtır yatmıyor doğru dürüst. Koridor burası. Pek kullanılmayan bir yer. Genellikle mutfak ve oturma odası. Ben bu halıyı da komple bir yapacağım bakalım. Buradan ne çıkacak şu an? Durun. Size de kanıt olarak göstereceğim. Şu an içinde hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir de buraya yapalım bakalım. Burada da var mı? Hatta sizle yapalım. Var var. Bakın. Çıtırın tüyü, çıtırın. Ama bunu niye almadı kız? Ha, aldım. Hemen ilk günden bozmam inşallah. <laughs> Devam. Şimdi ben buranın hepsini yaptım. Yani bu koridorun halısının hepsini yaptım. Bir de şuradaki var. Onu da yapıp öyle açacağım. Canlarım. Yapmışken orayı da yapayım. Evet, evet. Burada bitti. Burası da bitti. Şimdi açma zamanı. Bakalım buralarda neler varmış. Oha, affedersiniz. Affedersiniz. Mutfaktan daha çok çıkması peki? İnanmıyorum, şaka. Mutfakta bu kadar çıkmadı ya. Koridorda nasıl bu kadar oldu? Aa, aa. Allah'ım iyi ki almışım bunu. Ben bunlarla mı yaşıyorum? Süpürmeme rağmen. İnanmıyorum. Şunları çıkartayım canlarım, görüyor musunuz? Utandım. Neyse artık daha fazla denemeyeceğim. Size de göstermeyeceğim. Bu da sadece bu halıdan ve şu halıdan çıkan. Bunu çöpe atıyorum. Ellerimi tertemiz yıkayıp geliyorum. Annem neler koymuş onları göstereceğim. Evet bakalım canlarım. Şimdi annem neler doldurmuş koymuş onları göstereyim sizlere. Öncelikle iyice belim diyorum ya. Elim ağrıyor. Öncelikle yaprak koymuş bana. Bunları hakime dedi ya bugün ya yarın mutlaka sar dedi. Sarılma zamanı dedi. Ama dedi elin çok kötü olur saramazsan bu şekilde al buzluğa koy dedi. Şöyle göstereyim. Aa, burası niye yeşil? Bakın daha fazla bir yeşillik var. Görüyor musunuz? Niye olur ki? Bilmiyorum. Bana bir dünya böyle sarma vermiş. Bunları sararım. Çünkü dolabıma da koyarım işte çalışırken kolaylık olur. Daha sonra oy kurban oldum. Allah razı olsun. Yeşil soğan bolcana gördüğünüz gibi. Daha sonracığıma tere. Oh, yeşil yeşil tazecik anamın bahçesinden. Görüyor musunuz? Oh. Ve birazcık da şöyle. Oh, maydanoz. Ah, mis gibi kokuyor.
Ve artık diğerlerini çıkarmıyorum. Çünkü geri kalanları da marul. Daha ne olsun değil mi? Allah razı olsun. Gerçekten sağ olsun düşünmüş. Bahçeden bana topladı. Hakime dedi iş çıkışı gel. Al dedi. Bunları sağ olsun verdi bana. Canlarım bu şekilde daha fazla ne göstereyim size. Ben de birazcık dinleneyim. Hem videomu editler belki bugün yani şu an paylaşırım. Bilmiyorum, duruma göre bakalım. Yoğunum ve yorgunum. Söyleyeyim sizlere de. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım.